Evet arkadaşlar, atışların son bölümüne başladık. Bir özellikle başlıyoruz. Bu özelliğimiz şu. Bak bu cisim buradan eğik olarak atılıyor. L noktasını hedefleyecek şekilde atılmış. Bu K cismi buradan atıldığı anda L'yi de buradan serbest bıraksak ne oluyor biliyor musunuz? K cismi buradan buraya gelene kadar L de buradan buraya geliyor, düşüyor ve buluşuyorlar. L'yi buradan bıraksak K cismi buradan buraya gelene kadar L de buradan buraya düşüyor. Yine buluşuyorlar. Tam burada en tepeden bıraksak bu T sürede buradan buraya gelene kadar bu T sürede buradan buraya düşüyor. Tam buluşuyor. Yani bunu şöyle düşünebiliriz. Mesela bir diyelim ki erik ağacı. Erik ağacına bir çocuk çıkmış. İzinsiz o bahçeden erik yiyor. Bahçe sahibi geldi. Elindeki taşı çocuğu hedef alarak fırlatacak. Elindeki taşı atacak. Tam fırlattığı anda hikayeye bak. Tam fırlattığı anda çocuk da şeyi görüyor ve kendini serbest bırakıyor. Daldan serbest bırakıyor yere doğru taş kendisine çarpmasın diye. Arkadaşlar çocuk yere düşerken buraya geldiğinde taş da eğik atış hareketi yaparak geliyor. Çocuğu gene vuruyor. Ne güzel değil mi? Ama havasız ortamda tabii ki hava sürtünmeleri ihmal edilecek. Öyle düşünülüyor. Bunu böyle hayal edebiliriz. Bunun özelliğini size şey yapayım. E, animasyonunu göstereyim. Bakın daha akılda kalıcı olur. Bu adam bunu hedefleyerek atılacak. Bu dört H yüksekliğinde. Gelsinler bakalım. Evet, yine buluştular. Şimdi bu adam T sürede çıktı. T sürede düştü. iki T süre. Bakın bunun içinde düşme süresi H, üç H. T süre, T süre. Peki ben bunu buraya getirsem hiç fark etmez. Yine yörünge üzerinde aynı anda aynı yerde olurlar tam burada. Tamam mı? Mesela bunu diyelim ki tam şuraya getirdim. Bakın bu bir T sürede buraya düşer. Bu bir T sürede bir H çıkacak. Tam tepe noktasındayken buluşacaklar. Evet, tam burada buluştular gördüğünüz gibi. Ondan sonra da geri devam ediyor. Özelliğimiz bu arkadaşlar, tamam mı? Şimdi bunun sorusu nasıl gelir? Mesela şöyle gelir. Bakın.
Bu adam L noktası hedeflenerek atılmış. Atılmış ve gitmiş buraya çarpmış. Ve buraya dik çarpmış. Arkadaşlar dik çarpmışsa burası H max değil mi? En tepe noktası. Çünkü en tepe noktasındayken hız vektörü yataydır. Peki bunu buradan atıp buraya gelene kadar buradan bir cismi bıraksak, az önceki özellikle olduğu gibi o da buradan buraya gelmeyecek. Neden? Çünkü aynı yer çekimi ivmesi buna da buna da etki ediyor arkadaşlar. Öyleyse bu beş, on beş, iki saniyede gelecek. Öyleyse bu adam da iki saniyede en tepeye çıkacak. iki saniyede H max'a çıkıyorsa düşey hızına ne dememiz lazım? yirmi dememiz lazım. Düşey hızı yirmi ise yatay hızı nedir bunun? elli üçün karşısında yirmi var. dördün beş katı, üçün beş katı, yatay hızı on beş, hatta kendi hızı da yirmi beştir. Peki yatay yol ne kadardır? Yatay yol, yatay hız on beş çarpı buradan buraya gelme süresi ne kadardır? iki saniye. Bu da kaç yaptı? otuz metre bulundu arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Bu özel durum. Bunun buradan buraya gelme süresiyle bunun buradan buraya gelme süresi aynı. H max olduğunu anladığımız için iki saniyede bu düşüyorsa iki saniyede de bu H max'a çıkması için düşey hızının yirmi olması lazım. üç dört beş üçgeninden yatay hızı da on beş olur. on beş çarpı iki yatay yol otuz bulunur arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Peki. Bir diğer özelliğimiz. Bir cismi eğik olarak attık, gidip buraya düşecekti. Tam buraya bir duvar koyduk. Esnek çarpacak. Duvardan sonraki hareketini yansıtacağız arkadaşlar. Simetrik olarak. Mesela buraya koysak duvarı, buraya gelip çarpacak. Duvardan sonra iki birim gidecekti. Tekrar geri iki birim. Zaten çarpınca dik çarptığı için dik geri dönecek. Duvarı mesela buraya koysak, duvardan sonra üç birim gidecekti. Buradan duvardan sonra üç birim gidecek. Şurası üç x olacak. Toplamda o zaman burası iki x olacak. Mesela bunun animasyonunu görelim. Biraz daha akılda kalıcı olur. Şu. Şimdi dikkat edin. Ben buna atıyorum. Buna attığımda bunun menzili ne kadarmış? altı x kadarmış. Şimdi duvara hareket ettireceğim. Mesela duvarı şuraya koyalım. Bakın gelecek. Duvara çarpacak. Duvardan sonraki hareketini duvarın önünde yapacak. Aynısını simetrik olarak. Benzer şekilde buraya koyarsam iki birim gidecekti. Duvardan çarpıp iki birim buraya gelmesi lazım. Benzer şekilde şuraya koyalım.
Evet, duvardan sonra üç birim, duvarın önüne üç birim. Getirelim mesela şuraya koyalım. beş birim gidecekti. Çarpıp buradan beş birim dönmesi lazım. Evet, beş birim dönmüş oldu. Mesela tam şöyle şu ortaya ayarlayalım. Buradan sonra üç buçuk parça gidecekti. Çarptıktan sonra üç buçuk parça buraya dönecek. Buraya üç buçuk parça dönünce buraya gelmiş olur. Yani hareketin devamını simetrik olarak duvarın önüne çiziyorsunuz arkadaşlar. Yapmanız gereken şey bu. Çok basit. <clears throat> Peki. Bakın çok basit bir örnek. Ne diyor? Buradan atılan cisim S'ye gidecek normalde. Buraya duvar koyulup hareket tekrarlanırsa buraya çarptıktan sonra iki birim gidecekti. Çarptıktan sonra iki birim simetrik olarak gidecek ve M'ye düşecek diyeceğiz. Olay bu kadar. Peki. Arkadaşlar bazen bize düzgün açı vermeyebilir. Mesela der ki, dikkat, bir cisim yatayla on beş derecelik açı yapacak şekilde yirmi metre bölü saniyelik hızla atılıyor. Şimdi dikkat, bu cisim yirmi ile atılmış. E, yatayla yaptığı açı on beş derece. E şimdi on beşe yirmiyi nasıl bileşenlerine ayıracaksınız? Ayıramazsınız. Bunun için şu formülümüzü kullanacağız. X menzil eşittir. X eşittir. İlk hızımızın karesi, yirminin karesi çarpı sinüs iki alfa. Aslında bu formül diğer formüllerden birleştirilerek geliyor. Sinüs iki alfa sinüs çarpı on beşti. iki katını alıyorsunuz sinüs otuz bölü G yer çekilmesi on. Şimdi burası dört yüz. Sinüs otuz bir bölü iki bölü on. Bu bunu götürdü. kırkı ikiye böldünüz. yirmi metre çıktı menzili. Böyle hesaplayabiliyoruz. O zaman <clears throat> sinüsün alabileceği en büyük değer nedir arkadaşlar? Sinüs doksanda bir olur. Öyleyse bu alfa kırk beş derece olduğunda hatırlıyor musunuz? En uzağa gider demiştik. İşte menzilin en uzak olması için açının kırk beş derece olması lazım. kırk beş derece olduğunda burası bir olmuş oluyor. Burası bir olursa V sıfırın karesi bölü G direkt vermiş oluyor bize menzil mesafesi. Onun için bu formülü bilmek işimize yarar arkadaşlar. İlk hızın karesi çarpı sinüs iki alfa bölü G. Çok da zor bir formül değil.
Yine oradan çıkan bir sonuç. Arkadaşlar H max X menzil bölü dört çarpı tanjant alfadır. Şimdi burada tanjant alfa için kırk beşi bilelim. Mesela alfa kırk beş derece olsa tanjant alfa burası bir olur. Burası bir olduğunda menzil H max'ın dört katıdır. Açı kırk beş derece olduğunda X dört H'e eşittir. Eğer bu özelliği bilmiş olsaydık, bakın bu özelliği bilmiş olsaydık sizinle şu soruları çok daha basit çözecektik. Ama ben özellikle onları öyle çözdüm, onu öğrenmeniz için. Hatırlıyor musunuz bu soru? kırk beş dereceyle atılmış. kırk beş derece olduğunda X dört H'e eşittir. E H kaç? doksan. dört katı üç yüz altmış. Bilgi fark yaratır. Bak bu özelliği bilirsen direkt çözüm yapabiliyorsun. Mesela şu kırk beş dereceyle atılmış değil mi? Eğer sana burayı sormuş olsaydı menzili, yükseklik kaç? kırk beş mi? dört çarpı kırk beştir. O da yüz seksendir diyebilirsin mesela sorsaydı. Evet, kırk beş derece olduğunda menzil yüksekliğin dört katı. Bunu adımız soyadımız gibi bileceğiz arkadaşlar. Mesela önce şu soruyu çözelim. Bu özellikle ilgili. Şekildeki obüs tankı kırk kilometre uzaklıktaki hedefe atış yapacaktır. kırk beş dereceyle göndermiş. O zaman top en fazla ne kadar yükselir? X eşittir dört H. kırk beş derece olduğunda. O zaman H on kilometredir. Top yerden en fazla on kilometre yükselir diyebiliriz. Peki bu özelliği kullanacağımız bir diğer soru daha. Dikkat. Tam sınavlık. K noktasından eğik olarak atılan cisim L noktasından yatay geçiyor. Yatay. O zaman burası H max. H max kaç? beş birim değil mi? Peki bu adamın menzilinin yarısı kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on da burada var. yirmi menzili. Menzil yirmi. Peki H max kaç? beş. Dörtte biri mi? O zaman açı kırk beş derecedir. Hangi atış buradan geçmiş olabilir? Bu hareketi yapmış olabilir? kırk beş dereceyle atılan. Hangisi kırk beş dereceyle atılıyor? Tam çapraz kırk beş derecedir şurası. Öyleyse beş nolu atış olabilir. Anlaştık mı? Diğerleri olamaz.
Evet, bu özelliği çok iyi bilmemiz lazım. kırk beş dereceyle atıldığında menzil yüksekliğin dört katıdır arkadaşlar. Mesela bu soruda da şu formülümüzü kullanacağız. Şunu. Bakın neden. Diyor ki uç kısmı kırk beş derece eğimli bir masa. Buradan bir disk fırlatılıyor. Sürtünme yok. Kum havuzunun içerisine düşürmeyi istiyoruz bu diski. İçine düşebilmesi için diskin masadan ayrılma hızı en fazla ne olmalıdır? En fazla için buradaki menzili kaç alacağız? altı alacağız. En fazla için. Çünkü buradan biraz daha fazla olursa kum havuzunun dışına düşer. En az deseydi beş alacaktık. O zaman x eşittir V sıfırın karesi çarpı sinüs iki alfa bölü g'yi uygularsak çok basit bir şekilde buradaki V sıfırı yani V hızını direkt bulabiliyoruz. Bak x altı eşittir V'nin karesi çarpı sinüs iki alfa. Sinüs doksan, şey e, alfa doksan, sin alfa kırk beş, burası doksan yaptı. Sinüs doksan bir bölü G'miz de on. Yer çekimi. altmış eşittir V kare, kök içerisine aldık. Kök altmış oldu. O da dört kök beş mi yapar? Yok. Kaç yapar? Kök altmış, iki kök on beş yapar. Evet. dört çarpı on beş, o da iki kök on beş yapar. Evet, bu özelliğimizi bilecekmişiz arkadaşlar. Deseydi ki bize <clears throat> ayrılma hızının en fazla olduğu anda masadan en fazla kaç metre yükselmiştir deseydi, en fazla masadan şunun dörtte biri kadar, altının dörtte biri bir buçuk metre yükselmiştir. Çünkü kırk beş dereceyle atıyor. Peki, bu özelliklerimizi öğrendik. Şimdi arkadaşlar şöyle bir soruyla bunları bir tekrar etmeye çalışalım. X, Y, Z cisimleri böyle atılmışlar. Diyor ki X cismi L'ye düşüyor. Şu. X cismi L'ye düşüyor. Şimdi X cismi için <clears throat> D mesafesi nasıl bulunur? Yatay hızı X'in bir birim, gördüğünüz gibi bir çarpı havada kalma süresi. Düşey hızı kaç X'in? iki. O zaman iki çıkış, iki de dönüş dört.
Yatay hız çarpı uçuş süresini yaptık. Öyleyse Y nereye düşer? Y yatay hızı Y'nin kaç parça? İki parça. Çarpı. Havada kalma süresi onun da düşeyi iki birim. dört saniye. iki çarpı dört sekiz. E dörtte D ise o zaman bu iki D'dir. Öyleyse Y iki D uzaklığa buraya düşer. X buraya düşmüştü. Peki Z nereye düşer? Bilmiyorum. Yatay hızı kaç Z'nin? iki birim çarpı. Havada kalma süresi. Z'nin düşeyi kaç? bir birim. bir çıktı, bir düştü, iki saniye havada kaldı. iki kere iki, dört. O zaman bu da D'ye eşittir. Yani Z de X'in olduğu yere düşer. Evet. Y M'ye düşer. Z de L'ye düşer. Biz bunu şuradan da bilmemiz gerekirdi. Dikkat edin. X'in ve Z'nin atılma hızı aynı. Büyüklük olarak kök beş. Peki bunun yatayıyla şu X'in yatayının toplamı doksan derece değil mi? Tümler açılar. Toplam doksan derece olduğu için, çünkü birisi yatayda iki düşeyde bir, ötekisi yatayda bir düşeyde iki. Bunlar birbirini doksana tamamlar. doksan derece olduğu için menzilleri eşittir. Bunu da buradan ispat etmiş olduk. Peki bu soru notumuzda yok. Bu soruyu da notumuzdan çıkartmış olabiliriz. Ama ben bunu bir anlatayım <clears throat> kısaca. Arkadaşlar bazen böyle sorularla karşılaşırız. Eğik düzlem üzerinden böyle atmış, bunun havada kalma süresi nasıldır? Kaç saniyedir? Şimdi bunları bulmanın çok basit bir yolu var. Yer çekimi ivmesi G'miz on. Bu G'nin eğik düzleme dik bileşeni, eğik düzleme yatay bileşeni var. G'yi sanki bir ağırlık gibi düşünün. Eğik düzleme dik bileşeni ve yatay bileşeni. Yatay bileşeni sinüs elli üç sekiz. Bununla işim yok. Dik olan bileşeni de altı o zaman altı, sekiz, on üç yani kosinüs elli üç sıfır altı. E hocam şimdi bak dikkat et. Buradaki çekim ivmesi eğik düzleme dik olan çekim ivmesi kaç? altı. Bu da eğik düzleme dik olarak kaçla atılıyor? yirmi dörtle. O zaman bu altı yirmi dördü dört saniyede bitirir, dört saniyede geri gönderir, sekiz saniyede havada kalır diyebilirsiniz direkt. Mesela şöyle düşünün. Bu eğik düzlemin yüzeyi başka bir gezegen. Bu gezegende çekim ivmesi altı. Sen bu gezegende bir cismi yirmi dört ile atıyorsun. E o zaman dört saniyede bitirir, dört saniyede geri gönderir. sekiz saniye havada.
Peki. Konumuzun en son bölümü. Biz bu zamana kadar hava sürtünmelerini ihmal etmiştik. Fakat arkadaşlar hava sürtünmesi de var. Hava sürtünmesi neye neden olacak? Arkadaşlar hava sürtünmesi nelere bağlıdır? Önce onu anlayalım. Havasız ortamda bir bilye ile bir tüy parçasını bıraktığımızda aynı anda aynı hızla yere çarpar. Fakat hava ortamında öyle değil. Tüy parçası daha geç düşer. Şimdi hava direnci önce neye bağlıdır? K, A, V kare. K kare diye özetleriz. Nedir hava direnci? Hava sürtünmesi. K, cisimle hava arasındaki sürtünme katsayısı. A, hareket doğrultusuna dik en geniş kesit alanı. Hareket doğrultusuna böyle gidiyor, düşüyor. Hızı V iken en geniş kesit alanı şurası. Buraya A diyor. V kare. V'nin karesi. Çarptığımızda bu bize hava sürtünmesini veriyor. Öyleyse hızın karesiyle orantılıdır. Yani hızlandıkça bunu etki eden hava sürtünmesi de artacaktır arkadaşlar. Hızlandıkça hava sürtünmesi de artıyor, karesiyle orantılı. Bu şöyle bırakılsaydı, arkadaşlar böyle bırakılsaydı gene burayı alacaktık. Burayı değil bak, küçük yeri değil. Hava şey e, hareket doğrultusuna dik en geniş kesit alanını alacağız daima. Hava sürtünmesi K kare ile veriliyor arkadaşlar. K kare ile buluyoruz. Peki buraya gelmeden önce şunu söyleyelim. Şimdi hava sürtünmesi, hava direnci K, A, V kare. Ben bir cismi bıraktım. Bu cisim gitgide yer çekimi etkisiyle hızlanacak. Fakat hızlandıkça da bunu etki eden hız arttıkça hava direnci gitgide artacak. Bu hızlanacak, hava direnci artacak. Bu hızlanacak, hava direnci artacak. Öyle bir an gelecek ki bu direnç cismin ağırlığına eşit olacak. Tam eşit olduğunda net kuvvet ne? Sıfır. Net kuvvet sıfır ise cisim duruyorsa durmaya, gidiyorsa sabit hızla gitmeye devam edecek arkadaşlar. Eylemsizlik prensibi. Dolayısıyla tam bu anda ulaştığı hız maksimum hız, buna limit hız diyeceğiz. Öyleyse serbest bıraktığımız bir cisim limit hıza kadar hızlanır, ondan sonra sabit hıza düşmeye devam eder. Evet, biz bu hıza limit hız diyormuşuz. Diğer adı terminal hız. Limit hızı bulmak için o zaman hava direncini kime eşitleyeceğiz? Sürtünme kuvvetine eşitleyeceğiz.
Eşitleyelim. M G eşittir K kare. Buradan V'yi yalnız bıraktığımızda kök içerisinde M G bölü K çarpı A ifadesi bulunur. Öyleyse limit hızı kütle arttıkça artıyor. Onun için bilye tüyden daha hızlı düşüyor. Sebebi bu. Evet. Şimdi şunların grafiklerini çizelim. Ee, ben şunu kapatayım. Evet. Şimdi hava ortamında bir cismi serbest bıraktığımızda limit hıza kadar azalan bir artışla hızlanır, sonra sabit hıza düşer. Bak bu azalan bir artış. Gitgide azalan artış. Peki limit hızdan daha küçük bir hızla bir cismi aşağı atsak. Mesela limit hız yirmi olsun. Biz bir cismi aşağı doğru onla atıyoruz. Yine limit hıza kadar hızlanır, sonra sabit hıza gider arkadaşlar. Peki biz bir cismi limit hızla atarsak, limit hız yirmi, yirmi ile atıyoruz. E zaten ulaşacağı maksimum hızdadır. Dolayısıyla bu cisim sabit hızla düşer. Evet. Mesela yağmur damlaları belli bir hıza kadar hızlanır. Sonra hava sürtünmesinden dolayı arkadaşlar limit hızla, yani sabit hızla yeryüzüne düşer, kafamıza düşer. Eğer hava sürtünmesi olmasaydı yeryüzüne bir mermi hızına yakın bir hızla ulaşabilirlerdi arkadaşlar. Her yeri delik deşik yapar. En garibi de şu. Limit hız mesela yirmi, ben bir cismi otuzla atıyorum aşağı doğru. Limit hızdan daha büyük bir hızla atmışız. E bu adamın ulaşacağı son hız limit hız. O zaman otuzla attın ya, yirmiye kadar yavaşlar, sonra sabit hıza düşer. Evet, limit hızdan daha büyük atarsan yavaşlayacaktır. Aşağı doğru atmana rağmen sonra limit hıza ulaşır ve sabit hıza düşer. Paraşütçüler mesela belli bir hıza kadar hızlanıyorlar. Sonra limit hızla düşüyorlar arkadaşlar. Bu soru yoktur notlarımızda. Şuna bakalım. <clears throat> Kütleleri eşit, yarıçapları R iki R olan K L küreleri. Şimdi kütleleri eşitse M'leri şöyle patlatalım hemen. Bu şekilde. Yarıçapları, şunu şuraya alayım. Evet. Yarıçapları, şimdi dikkat edin. Bunun kesit alanına pi r kare A dersem, bunun kesit alanına ne derim? dört A demez mi?
iki R'nin karesi dört. O zaman limit hız kök içerisinde M G bölü K çarpı A. M G'leri aynı. Bunun A'sı dört katı. O zaman bunun limit hızı daha az. Hatta bununkisi bir ise limit hızı bir V ise bununkisi paydada dört olduğu için dört dışarı bir bölü iki olarak çıkar paydadan. V bölü ikidir limit hızı. Aşağı doğru. Dolayısıyla K'nın limit hızı L'ninkinden tabii ki büyüktür. Çünkü kütlesi aynı. Kesit alanı daha az, buna daha az sürtünme etki eder. Her iki cismi etki eden maksimum hava direnci. Arkadaşlar maksimum hava direnci, hava direncinin maksimum değeri cismin ağırlığına eşit oluyor. En fazla. Nereden gördük bunu? Bakın şurada gördük. Şurada. En fazla hava direnci kime eşit olabiliyor? Ağırlığına eşit oluyor. Zaten ağırlığına eşit olduğunda limit hızla düşmüş oluyor. Dolayısıyla her ikisinin de ağırlığı aynı olduğu için her ikisini etki eden maksimum hava direnci eşittir. K L cisimleri aynı anda mı yere düşerler? Hayır. K'nın limit hızı daha fazla. K önce düşer. Sonra L düşer. Dolayısıyla cevabımız bir ve ikidir arkadaşlar. Evet. Bir de şöyle bir sorumuz var. Şimdi limit hızını V olarak vermiş. O zaman bu adamın M G'si K A V kareye eşit. Peki bu daha yukarıdan iki V ile atılmış. O zaman iki V ile atıldığında bunu etki eden sürtünme K A ikinin karesi dört V karedir. E bunun ağırlığı bir M G. Peki bu bir K kare bir M G'ye eşitse dört K kare dört M G değil midir? Öyleyse atıldığı andaki ivmesini soruyor. Yukarı dört, aşağı bir, yukarı doğru üç kalır. üç G'lik bir ivmeyle yavaşlıyor atıldığı anda. Çünkü limit hızdan daha büyük bir hızla atılmış. Şurası limit hızdır arkadaşlar. Peki. Şunu da çözüp bitiriyoruz. Son sorumuz. Küresel bir buz parçası kırk metre yükseklikten bırakılıyor. Buz yere düşene kadar etki eden sürtünme kuvveti anlık ağırlığının yarısı olacak şekilde eriyor ve sonunda yere çarpıyor. Kaç saniye sonra yere çarpar? Şimdi normalde G on. Peki sürtünme kuvveti anlık ağırlığının yarısıymış. Yani sürtünmeden kaynaklanan G üssü beş.
O zaman bunun net ivmesi aşağı doğru kaç kalır? beş kalır. Dolayısıyla H eşittir bir bölü iki A T kare, H kırk eşittir bir bölü iki çarpı A yerine beş yazıyoruz çarpı T kare. Bunu nereden yazdık? Anlık ağırlığının yarısı kadar olacak şekilde sürtünme kuvveti. O zaman ağırlık on orantılı, yarısı beş orantılı. Bu adamın ivmesi beş oldu. Buradan şu sekiz oldu. Buraya attık. on altı eşittir T kare. T eşittir. Kaç çıktı arkadaşlar? dört saniye çıktı. dört saniyede yere düşer diyeceğiz. Peki arkadaşlar. Atışlar bitti.